Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili ziyaretçiler. Bugün sizlerle birinci sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Ardıç Yayınları, İstek ve İhtiyaçlar Metni Cevapları sayfa yetmiş iki, yetmiş üç ve yetmiş dördü işleyeceğiz. İstek ve İhtiyaçlar Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları yetmiş iki sayfa cevapları. Büyüklerinize alışveriş listesi yaparken nelere dikkat ediyor, gözlemlerinizi söyleyiniz. Biz çekirdek aileyiz. Bu yüzden büyüklerim yani annem ve babam alışveriş listesini hazırlarken evde ne olup olmadığına özellikle mutfağa bakıyorlar. Sonra da ihtiyaçlarımızı ellerindeki kağıda yazıyorlar ve buzdolabına yapıştırıyorlar. Diğer bir kağıtta ise kocaman bir yazıyla istekler yazıyor ve onu da buzdolabına yapıştırıyorlar. Kardeşlerim, ben, hatta annem ve babam bile bu kağıda isteklerini yazıyor. Büyüklerimiz tarafından isteklerimiz uygun bulunuyorsa yapılıyor. Büyüklerim alışveriş listesini böyle yapıyor. Büyüklerimiz alışveriş listesi yaparken ihtiyaçlarımızı en üstte, isteklerimizi en alta yazmaya dikkat ediyor. Alışveriş yaparken ilk önce ihtiyaçlarımızı, eğer paramız kalırsa isteklerimizi alıyoruz. yetmiş dört sayfa cevabı. İstek ve ihtiyaç arasındaki farkı söyleyiniz. İhtiyaçlarımız olmadan da hayatımızı devam ettirebiliriz. Ama isteklerimiz olmadan hayatımızı devam ettiremeyiz. İhtiyaç örnek verecek olursak ayakkabı, istek örnek verecek olursak çikolata. Görselleri inceleyiniz. İhtiyaçları kalp şeklini, istekleri ise yıldız şeklinin içine ok yardımıyla yerleştiriniz. Su yıldız şeklini işaretleyeceğiz arkadaşlar. Kalem yıldız şekli, ilaçlar yıldız şekli, pasta kalp şekli, pamuk şeker kalp şeklini işaretleyeceğiz. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, aklınıza takılan soruları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Videonun altındaki linkten web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sınıfta kaldığınız konuyu web sitemizden doğru cevaplarına ulaşabilirsiniz. İyi bir eğitim öğretimine geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.